Şimdi geçen hafta Mandamus yöntemiyle, yani Amerika'yı federal mahkemeye vererek San Francisco'daki iltica ofisinden 3 müvekkilimiz için iltica mülakat randevusu almayı başardık. Sonunda mülakatları için bir tarih alabildiler. Bu süreçte müvekkillerimiz ne kadar süredir sadece iltica mülakatına çağrılma umuduyla bekliyorlardı. Şimdi sizinle bunu paylaşmak istiyorum. Video sonunda da Mandamus'la ilgili iki tane gözlemim mevcut. İlk müvekkilimiz Nisan 2017'de iltica başvurusunda bulunmuş ve o zamandan beri iltica mülakatı için beklemekteydi. Mandamus yaptık, verdik devlet federal mahkemeye bu kadar bekleme olmaz diye. Hemen sonrasında Nisan 2024 için iltica mülakat tarihi aldık. Diğer müvekkilimiz Temmuz 2017'den bu yana karanlıklar içinde iltica mülakatına çağrılma bekleyişindeydi. Yine Mandamus'la iltica mülakat tarihini Mart 2024'de alabildik. Bir diğer müvekkilimiz de Ekim 2017'den itibaren iltica mülakatını bekliyordu. Yine ve yeniden Mandamus'la müvekkilimize Mart 2024'de randevu tarihi alabildik. Sonuç olarak şunu söyleyebilirim. Maalesef uzun süre iltica mülakatı bekleyen kişiler için Mandamus tek çare olabilir. San Francisco'da iltica ofisi biz onları mahkemeye verdikten 2-3 ay sonrasına mülakat tarihi veriyor şu anda. Tabi bu süre onların da yoğunluğuna göre zamanla artış ya da azalış gösterebilir. Gelişmeler oldukça bu konuyu sizinle paylaşacağım.